Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2'de yeni bir seri başlangıcı ile beraber karşınızdayım. Evet, bu oyuna ara vereli çok olmuş. Ben yeni bir tane seri yapmayı düşündüm. Osmanlı'yı yeniden kuruyoruz. Neyse, hadi bakalım. Vergiler şurada dursun. Malları başka şeyler ellemeyelim. Tamam. Teknolojik pandır. Ordu bakanı fazlasıyla verelim. Çünkü çok ordu basacağım. Araştırmaya da verelim. Tamam. Nüfus artışı 5. Ekonomi 5. Vergi geliri 5. Tamamdır. Şimdi Osmanlı'yı kuracağımız için demokrasiyi seçiyoruz. Bakıyoruz, şekillendir Büyük Türkiye. Tamam böyle. Hani Büyük Türkiye şey vardı, evet, şimdi hatırladım. Biz şekillendir Osmanlı diyoruz. Osmanlı'yı kuracağız. Her neyse. Biraz pas ne oluyor lan? Ha doğru değil mi lan? Her şeyde yeni bir şey oluyor. Şimdi biraz para biriktirelim. Oo maşallah maşallah. Rusya'da neler oluyor? Rusya Rusya'ya karşı. Rusya. Ha? Tamam lan, Rusya'ymış amık. <laughs> Teknoloji açısından bayağı bir kötüyüz ama. İlk bir 1 milyon olsun. Ha, 1 milyona gerek yok zaten. Araştırmaya ver full. Teknolojimiz artsın biraz. Teknoloji verelim. Teknoloji önemli çünkü. Bizim için şu an. İlk amacımız ekonomi ve teknolojiyi diriltmek. Nüfus yoğunluğu. Tüm parayı ona basalım arkadaşlar. Tüm parayı şu anda ona basacağız. Gördünüz mü? Öküz gibi oluş. Amerika'yı bile geçtik arkadaşlar. Evet, tüm parayı ona bastık. Güzel. Mova. Ekonomi büyümesi, vergi geliri. Üretim geliri, yönetim, araştırma, orada bakın kadın sonucu ne olur bilmiyorum. Bakın görüyorsunuz, tek turda 200 bin. 60 bin neyse. Burada bir şey. Evet. Yeni biraz para biriktirelim. Ne oldu lan? Her neyse. Bakalım şu. Oğlum Avrupa'da neler oluyor ama Rusya Rusya'yla savaşıyor. Lan Tibet ne alaka oğlum?
Ana Doğu Türkistan da var. Bu nasıl? Oha. Rusya ne ara Ukrayna'ya Allah'ım koyayım. Tövbe. Yatırımlara verelim. Biraz. Bu kısımlar sıkıcı, ben o yüzden hemen yapıp geliyorum. Şu ekonominin artışını görüyor musunuz? Bak, bakın bakın, iyi izleyin. Bak bak nasıl artıyor. Bak bak. Öf, 600 bin oldu. Vodafone. Evet arkadaşlar, şu an ekonomik yatırımı da yaptık biraz. Biraz da şey araştırma yaptık. Ne oluyor lan? Hastalık gelmiş dur. Bak gene o nüfusta düşüş kaybı açtık, böyle şey mi olur? Neyse. İlk hedefimiz Osmanlı olarak Yunanistan. Yunanistan'ın bütün topraklarını alacağım. Çünkü zaten ilerleyen zamanlarda bütün topraklarını alacağız. Şuraya liman inşa edelim. Şuradan da şuralara gönder. Yetiştir. Biraz dur ya. Ordu şehri niye bu kadar kötü? Oyun ayarları. Eyalet. Ordunun yazı tipi ölçü biraz büyüt. Bu kadar büyütme oğlum. Heh, yeter bu kadar. Neyse. Neyse birazcık basalım. Liman inşa etmiş. Farm. Gireceksek biz sağlam girelim arkadaşlar. Hani boş boşuna yumuşak çalar gibi girmeyelim. Şu arkadaşlar sen burada dur, ilk başta savunma yap. Sen gel. Sen şuraya git. Şu adalar mı? Ya. Gir amık bir yere işte. Nereye giriyorsan gir ama düzgün yap işini. Ama neredeyse ya, sikeceğim. Heh demişim, çıkartma yaparlar da iyiye tahmin etmişim. O orduyu sen alamazsın. Elinde alamazsın.
Bir tık geride bırakarak gideceğiz. Güzel. Abi bak bak bak, görüyor musun? Sen git şuna yardıma git. Tamam, 6000'e geçer o, ben eminim. Sen şuna git. Dur. Sen ne yap? Böyle rastgele dal. Taktikli dal ama. Bas geri bas. Tamam mı? Devam edelim. Tamam. Güzelce ilerliyoruz. Güzel. Şu birisi Rodos'a çıkartma yapalım. Sen gir şuraya. Abi bütün topraklarını alalım. Neye direniyorsun? Direnme. Ha. Güzel. He tamam. Ay, kaydetmiş oradaymış. Bir an zannettim şey oldu. Ay çok korktum. Evet. Türkiye olarak yaptık. Şu asimilasyon işlemlerini hemen yapayım da. Evet, asimilasyon işlemlerini de yaptık. Tamam. Şu an orduları şöyle şuraya toplayalım. Yunanistanlara gireceğiz. Şunlar bir şurada dursun. Şimdi biz oraya da gireceğiz. Toparlan. Bir bakalım. Aynen şu iki ülke bizim. Bulgarlara şu an girmemize gerek yok. İlerle şöyle. Tamam. Süper. Sen de gir şuraya. Lan. Oğlum neyine savaştın lan mısınız siz? Barış teklifi. Başka kimdi? Hangi gerizekalıydı? Şu gerizekalı. Ha sanki bütün herkes İran sana verecek ya. Şey izni. Salak kısa.
Şunlara savaş devam et. Oğlum lan bütün dünya bana karşı amına anlamıyorum ki. Daha savaştan yeni çıktık ama alacak gücümüz var, siz merak etmeyin. Çok yakında benimsiniz. Yani bizim. Hehe. Ya boş boş saldırılarla beni uğraştım ya. Güzel. Arnavutluk. Gönder. Makedonya. Gönder. İşte bu. Bu dil amık şu. Hemen şey yapanları güzel. Tamam. Şu an Afrika'ya gireceğiz şimdi. Orta Doğu pardon, Afrika'sı ya. Benim de aklım karışır bazen. Sürenin hepsini alacağım ya, uğraşamam da. Aa, oh. Parmağımı vurdum yanlışlıkla. Ben orduları şöyle ikili combo yapayım mı lan aslında? Harbiden ikili combo yapacağım şimdi. Orduları şuraya şuraya çek, zaten gerek yok. Full bizim buralar. Lan İran pislik, yürü git lan bir. Aa. Barış da mal mısın sen? Kabul eder etmez, eder mi etmez mi, ne olur ne olmaz. Heh tamam, kabul etti. Salak, vallahi salak. Bizimle bir şey, oha, bütün dünya bize karşı ama. Bu ne oğlum? Almanya zaten diş şey almış. En azından sen geliştir. Ben karışmıyorum, ne bakıyorsunuz diyeceğim ama. Harbi lan ne yiyorsun, ne bakıyorsunuz? Bütün orduları şuraya yapalım. Arkadaşlar. Ben bir ordu dağıtım işlemi yapayım geleyim. Evet, ordu dağıtım işlemini yaptık. Lan bu sınırda değilmiş. Sınıra getir şunu.
Bas bas asker bas. İkili combo yapacağım. İkili combo. Yüksek ihtimalle İran biraz zorlayabilir o yüzden. Ne yapalım lan, ekonomi mi versek, yatırım mı, araştırmaya verek. İkisini de veririm. Çok mantıklı. Ay anasını satayım. YPG bize karşı. Suriye bize karşı. Bu da bize karşı. İttifak lan bunlar. Kamerun kim amına ya? Salak salak devletler ittifak kurmuşlar. Neyse. Demiştim al işte. Ha. Neyse iyi en azından bak bak. Bak bak bak. İlk saldırı başarılı, güzel. Şöyle hemen. YPG zaten çöktü şu anda, güzel. Ay oraya gitme ya. Gitme oraya. Buraya git. Kamerun ne abi? Kamerun sen kime sen kime mi? Ha ha ha. He, eyvallah. Irak. Zorlamadın bizi. Gene İran. Gene şaşırttı bizi. Oo. Bu mu lan? Lan Lübnan? Sen ne ayak koçum? Harbiden Lübnan sen ne ayak? Neyse işime yarar zaten. Aha Irak. Oha. Hadi yapma. Irak'a bak sen şerefsiz Irak. Hemen de yardım destek ekibi. Hemen hemen hemen. Ne yapalım? Asker de alma şeyi yok zaten, bizim toprağımız değil çünkü. Geri çek. Geri çek. Derhal buraya gelin. Derhal. Bak geri alıyorlar, geri alıyorlar. Geri çekil. Saldır. Bir şeyler yapmalıyız.
Tamam, iyi, güzel güzel. Allah gibi. Ya Filipinler gibi bunlar mallar ama. Filipinler abi, sen ne alaka ya? Güzel. Tarafsızlık ilan etti. Hepsini al. Bana ne? Gelmeseydin. Saldırmasaydın.
Sonra diyor ki niye kilo aldın?
YP güzel. Mal YP. Alsana mal. Evet. Güzel. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.